Evet, moderatör hafta sonu devam ediyor. Çocukların küçülen giysileri dolapta durmasın, kardeşim giysin kampanyasıyla yeniden hayat buluyor. Kampanya iki kardeşin fikriyle hayata geçti. Biz de kampanyayı bu iki kardeşin anneleri Çiğdem Özdemir'le konuşacağız. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım yanımıza.
Hoş bulduk, günaydın.
Evet, şimdi dolapta durmasın, kardeşim giysin fikri sizin iki çocuğunuzdan çıktı. Hikayeyi önce bir dinleyelim.
Çocuklarla ilgili farklı düşüncelerimiz vardı. Ne yapalım gibi şeyler düşünüyorduk. Bir gün hep beraber parktayken bir çocuk gördük. Parkta oynuyordu ama bir erkek çocuğuydu. Ayağında ona ait olmayan büyük ve bir kız ayakkabısı vardı. Ona bakınca dedik ki bu böyle olmamalı. Muhakkak bir çözümü olabilmeli. İnsanları çok zorlamayacak ama onlara faydalı olabilecek bir şeyler yapabiliriz diye. Bu düşüncelerle ortaya çıktı. Yavaş yavaş filizlendi ve 1 Ağustos'tan beri de hayatta.
Evet, şimdi çok da yeni siteniz, dediğiniz gibi 1 Ağustos 2013'te kuruldu.
Evet, 2 ay kadar.
Sonra kampanya haline dönüştü. Süreç nasıl gelişti? İlgi nasıl?
1 Ağustos'ta ilk sitemizi kurduk. Ayarlarını, çalışmalarını, denemelerini yaptıktan sonra yavaş yavaş arkadaşlarımıza, eşe dosta duyuruda bulunduk. Dedik ki bizim böyle bir düşüncemiz var. Dolapta beklemesin, kardeşim giysin istiyoruz. Kimseden yeni alım yapmasını beklemiyoruz. Maddi bir beklentimiz yok ama kışlıklarınızı düzenlerken geçen yıldan kalanlar, küçük gelenler, işte dolapların tepesinde, çekyatların altında olan eşyalarınızı biz bir başka kardeşimize göndermek istiyoruz. Ne dersiniz dedik. Zaten milletimiz paylaşmaya, vermeye, birini mutlu etmeye çok açık bir millet. Herkes dedi ki hemen. Hiç kimse nereye göndereceğiz, nasıl göndereceğiz gibi kısımlarını sormadı. Hemen dediler. Bundan sonra süreç çok hızlı ilerledi. Çok kısa sürede şu anda 3 tane okula gönderim yaptık, yapmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Bireysel olarak da 64 tane çocuk giydirdik. Hala gönderimimiz devam ediyor. Hızlı ilerledi. Bu kadar yoğun bir ilgi inanın ben de beklemiyordum.
Beklemiyordunuz.
Çünkü sesimizi duyurabilecek miyiz dedik. Kendimizi anlatabilecek miyiz dedik ama her şey çok güzel gelişti. O yüzden mutluyuz.
Hı hı. Peki ihtiyaç sahibi çocukları nasıl buluyorsunuz? Ya da onlar mı sizi buluyorlar?
Bizim çıkış noktamız sosyal medya oldu. Sosyal medya üzerinden hemen hemen bütün organlarıyla arkadaşlarımıza duyurduk. Biz dedik ki istemeyi bilmeyen, isteyemeyen, evinde interneti olmayan, belki telefonu bile olmayan insanları biz bulmak istiyoruz. Ha, yan komşunuz olur, size yardıma gelen bir insan olur, bakkalda karşılaştığınız bir komşunuz olur. Kendisi isteyemese bile siz onun adına isteyin, biz size göndeririz, siz ulaştırırsınız dedik. Bu şekilde yavaş yavaş başladık. Bazen bir arkadaşı için isteyebiliyor, bazen insanlar kendileri bize ulaşıyorlar. Evinde internet olmayan yan komşusuna gidiyor, bana mail yazabilir misin diyor, mail adresim yok benim diyor.
Bu şekilde yardımlaşarak, haberleşerek bir şekilde birbirimizi bulmaya başladık.
Peki ihtiyaç listesi nasıl hazırlanıyor? Size gelen taleplerde mi belirtiliyor? İşte ayakkabıya ihtiyacımız var, kazağa ihtiyacımız var yoksa...
Öncelikli olarak önümüzde gelen mevsimi baz alıyoruz.
Hı hı.
Çocuğun ayakkabı numarası, yaşı, daha kiloluysa veya daha zayıfsa o gibi ayrıntıları rica ediyorum. Adresini, telefonunu alıyorum kargo için. Ondan sonrasını çözüyoruz. Çok ekstrem bir durum olabilir, çok farklı bir ihtiyacı olabilir. Mesela okul çantası, kitap, bunun gibi yeni doğacak olan bazı bebeklerimiz var artık. Karyol alamamış, bebek arabası alamamış.
Sadece kıyafet üzerine değil öyleyse.
Ya biz bebek ve çocuklara ait evinizde fazla olan her şeye talibiz.
Hı hı. Hı hı hı.
Muhakkak onları kullanacak, kullanmak isteyen, ihtiyacı olan biri var. Bugüne kadar 3 tane puset gönderdik, 2 tane bebek yatağı gönderdik, bir tane mama sandalyesi gönderdik. Pek çok bot, ayakkabı vesaire. Mesela 3 yaşındaki bir çocuk için önümüzdeki yılın yazlık kıyafetlerini gönderdik. Dediğim gibi insanlar dolaplarına baktıklarında muhakkak bize verebilecekleri bir şeyler buluyorlar.
Hı hı. Şimdi sizin çocuklar da küçük, Elif ve Kerem.
Evet, Elif 3,5 yaşında, Kerem 1 yaşında.
Hı hı.
Ama bu proje onların projeleri. Onlar belki yıllar geçtiğinde ben onlara çok büyük bir miras bırakamayacağım ama iyi birer insan olabilmeleri için sadece bu hayatta kendileri olmadığını, onlar gibi pek çok yaşayan insan olduğunu bilmeleri için ben onlar adına küçük bir başlangıç yaptım. Onlar okuma yazma öğrenene kadar ben vekaleten yazmanlık yapıyorum. Bu onların projesi. Diğer kardeşleri için hep beraber neler yapabileceğiz diye biz bir başlangıç yaptık.
Hı hı. Peki şimdi Elif birazcık daha büyük, o yüzden bazı şeyleri daha farklı kavrayabiliyor.
Evet.
Bu proje için neler söylüyor size? Dolabındaki kullanmadığı küçülen eşyaların bir kısmını belki kardeşine ayırıyordur ama bir kısmını da size veriyor mu anne bunları dağıt diye?
Biz geçenlerde ona bir bot aldık. Eski botunu arıyordu. Dedesinin doğum günü hediyesiydi. Canım dedim, yani yeni botunu aldık, bu önceki küçük. Anne dedi başka kardeşe vereceğim dedi. Hazırlamam lazım beni onu. Tabii bizden böyle kenardan iki damla yaş süzüldü. Elimizden geldiğince paylaşarak büyümesini, bunu düşüncelerle büyümesini sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi ne kadar başkalarıyla beraber yaşamayı öğrenirlerse o kadar mutlu olurlar.
Hı hı hı. Peki bugüne kadar kaç çocuğu giydirdik dediniz? Yani daha doğrusu sizin deyiminizde kaç bekleyen kardeşi mutlu kardeş.
Mutlu kardeş yaptık.
Evet.
Tek olarak saydığımızda 64 civarında. Bunların içerisinde 4 tane de annemiz var. Giydirdik. Çeşitli ihtiyaçlarını.
Anneler de...
Şimdi bazen evde baba olamayabiliyor, vefat etmiş olabiliyor.
Hı hı hı.
Yani diyoruz biz bebek ve çocuk için istiyoruz ama eğer varsa evinizde atıyorum 40 beden, 40 numara ayakkabı vesaire gibi gönderebilirsiniz. Annemizin de birkaç ihtiyacını karşılarız.
Hı hı.
Bu şekilde 64 civarında bir sayımız var şu anda 17 Ağustos'tan beri. 3 tane de okula, biri İzmir, biri Van, biri de Ağrı'da gönderim yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Dediğim gibi ya aslında burada gönderim yaptık demek de çok doğru değil. Ben sadece insanları mail vasıtasıyla buluşturuyorum. Benim yaptığım çok küçük bir şey. Yani ben bir klavyenin başında, bir bilgisayarın başında birkaç tane tuşa basan biriyim. Ben buradan hem dolaplarına bakıp gönderim yapan herkese binlerce kere teşekkür ediyorum. Hem de bir o dolabını açıp kendi kızı, kendi oğlu için acaba bir abisi, ablası ona bir hediye gönderecek mi diye bize ulaşmaya çalışan tüm anne babalara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı, onlar olmaya devam etmese zaten bu olmaz. Dediğim gibi bizim yaptığımız çok ufacık bir şey. Çok ufacık insanların birbirini bulmasını sağlamak. Onun dışında her şey diğer abilerin, ablaların, annelerin, babaların yardımları.
Şimdi 3 tane de okula yardım gönderiyorsunuz. Bu yardımlar arasında neler var? Okulları nasıl buldunuz?
Okullar bize ulaştı.
Hı hı.
Okullar bize ulaştı. Yani günümüzün gerçeği sosyal medya çok büyük bir güç. İnsanlar artık birbirlerini daha kolay buluyorlar. Bize ulaştılar. Van kıyafet sorununu çözmüş bir başka yardım şekliyle. Onlara kitap, kalem, bu tür kırtasiye malzemeleri gönderiyoruz ama Ağrı ve İzmir için ciddi anlamda giyim ihtiyacı karşıladık. Bunların içerisinde büyük firmalar bazı ürünleri biz karşılarız şeklinde devreye girdiler. Hala da devam ediyoruz. Onların evlerine de gidiyor. Sadece okulda okuyan öğrenciler değil. Mesela İzmir'e 3 ile 12 yaş arası, 12 yaş arası gönderiyoruz ki işte bazı eksiği olan öğrenci kendi kardeşine de yardımda bulunmuş oluyor.
Hı hı. Peki hedef daha çok çocuğa ulaşmak sanıyorum.
Evet. Aslında benim en büyük hedefim isteyemeyen, bir yere ulaşamayan anneyi babaya çocuğu bulabilmek. Yani evinde internet olmayabilir. Çünkü aslında köylerdeki insanların sesini duyurması biraz daha mümkün olabiliyor. Yani bir muhtar kalkıyor, işte yardım bulmaya çalışıyor vesaire ama büyük şehirde inanın hayat daha zor. Büyük şehirde masraflar daha fazla. İnsanlar şehirlerinden, köylerinden kopup gelmişler. İstiyorum ki işte onların bir okul başlangıcında bir montunu alalım, ayakkabısını gönderelim. Çünkü çocuk eşyası inanın hiç eskimiyor. Hiç eskimiyor.
Doğru.
Yani iki kere, üç kere giyiyor, dördüncüsünde ya ayağı olmuyor ya boyu uzamış oluyor.
Ve küçülüyor.
Bu hem çevreyi koruma adına da çok faydalı bir çalışma, hem ekonomik açıdan da çok faydalı. Çünkü geri dönüşümün en güzel şekli.
Hı hı.
Yani dolabınızda yepyeni duracağını, onu bekleyen biri muhakkak var.
Evet. Peki buradan izleyicilerimize ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili olarak bir mesaj anlamında?
Belki bir başka çocuk sahibi olmayı düşünecekler veya yakın akrabalarına bu ürünleri vermeye çalışacaklar. Eğer verecek hiç kimseleri yoksa bizi sitemizden bulabilirler. Bir listemiz var, oraya kaydediyoruz. Bir talep geldiğinde de birbirlerini buluşturuyoruz mail vasıtasıyla, adres, telefonlarıyla. Dediğimiz gibi dolapta beklemesin kardeşim giysin diyoruz. Çocuklarımız kışın geldi bu soğuk günlerde üşümesinler, faydalansınlar istiyorum.
Hı hı. Peki giydirdiğiniz, mutlu ettiğiniz mutlu çocuklardan geri dönüşüm nasıl oluyor? Size bir mail, mektup yazanlar illaki vardır.
Şimdi ben gündüzüm çok yoğun geçiyor, çok az uyuyorum. İki ufak çocuğum, işte kendi çalıştığım bir işim var. Gece 10 ile 2 arası sadece kardeşim giysin için ayaktayım. Her gece ağlıyorum.
Değil mi?
İnanılmaz dönüşler var. Dün bir mail aldım. Bir bayan hem dolabındaki kıyafetleri göndermiş hem de demiş ki işte bayram geliyor, ben kendim de yeni bir şey alacağım. Kırmızı bir rugan ayakkabı almış koymuş. Giydiren annemiz, ulaşan annemiz mail yazmış. Bütün gece dedi evin içinde dolaştı dedi. Çok mutluydu dedi. Ya o anlatılacak, anlatamıyorum. Yani kelimeler inanın yetmiyor. Yani hep söylüyorlar ya, dizilerde duyuyoruz vesaire, işte kelimeler tükendi. Gerçekten bazı noktalarda kelimeler tükeniyor. Söyleyecek bir şey bulamıyorsunuz. Sadece gözünüzden yaşlar süzülüyor. O yüzden zaman ayırıp, vakit ayırıp, çalışıp bunları tekrar yıkıyorlar, ütülüyorlar, koliliyorlar. Gönderen tüm anne babalara, herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Ve bunları çocuklar için isteyen, isteme cesareti gösteren anne babalara da teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok güzel.
Evet. Şimdi bebeklerimiz de var. Masanın üzerinde Zuzucan bebekler. Bunların da bir hikayesi var.
Evet.
Onu da bir alalım sizden.
Bunlar benim işim. Yaklaşık 8 yıldır çocuklarımdan ve kardeşim giysisinden ayrı olarak yaptığım çalışma. Devlet destekli bir proje. Ben KOSGEB'ten destek aldım kadın girişimci olarak. Kendi tasarımlarım. Ev hanımlarıyla beraber yapıyoruz. %100 Türk malı, %80'i el işçiliği. Boncuk yok, metal yok, tahta yok. Bebekler için, çocuklar için sağlıklı, özel, farklı alternatifler. Bunları üretiyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık 6 modelimiz var şu anda. Bu şekilde.
Peki bir şey soracağım. Bana içeriden söylemişlerdi. Sizin örgü bilmediğiniz.
Evet, ben örgü bilmiyorum. Ama çok da delice bir cesaret. Çünkü her bebeğin ortaya çıkması bir ay sürdü. Ön hazırlığıyla birlikte toplam 3 yıl sadece hazırlandık bu işe. Japonya'dan, İngiltere'den, Amerika'dan kitaplar getirdik. Onları arkadaşlar tercüme ettirdik vesaire. Ama benim çok büyük bir gücüm var.
Hı hı.
Ailemin kadınları çok çalışkanlar, çok zekiler, çok hamaratlar. Büyük anneannemiz, annemiz, teyzemiz inanılmaz yetenekli kadınlar ve ben onlara güvendim. Hatta başlangıç noktasında teyzeme dedim ki, teyze dedim, ben dedim şunu yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musun? Tabii dedi. İşte birinci bebeği çalıştık, yaptık, ettik, tamam dedi. Dedim ötekiler, sen yapmayacak mısın? Teyze dedim ben örgü bilmiyorum, ben sana <laughs> güvendim. Sen dedim benim imalat müdürümsün. Ondan sonra onlar olmasaydı hiçbir şey olmazdı. Yani ben düşündüm, elimden geldiğince renkleri vesairesini, biçimine karar verdim ama her şey onların eseri.
Peki bebek fikri nasıl geldi?
Ben her zaman,
Hani bir sürü başka bir şeyler de olabilirdi ama örgü bebek.
evet başka bir şeyler de olabilir. Ben her zaman çocuklarla ilgili bir şey yapmak istedim. Yani anne olmadan önce de böyle bir duygum vardı. Hep çocuklara daha yakın hissettim kendimi. Olmayan ne var diye dediğim gibi 3 yıl uzun bir süre araştırdık. İşte oyuncakta karar kıldım.
Hı hı.
Plastik istemiyordum, tahta istemiyordum, metal istemiyordum. Çünkü olabilecek en sağlıklı oyuncağı yapmak istedim. Sonunda örgüde karar kıldık.
Kendi çocukluğumuzdaki oyuncaklar gibi değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle o bez bebekler, o örgü bebekler, o anneannelerimizin o köylerde örülen bebekler. Hani o her şeyin bu kadar çok olmadığı dönemler. Yani belli bir yıldan sonra ülkemiz bu kadar gelişti, çeşit oldu, ulaşılabilirlik belli yıllardan sonra elde edildi.
Hı hı.
Yani bizim yaşlarımız da daha mütevazi, daha kendi içimizde dönen aile yapılarımız vardı.
Doğru.
O yüzden ve ben bunları şiddet içermemesi en önemli konu. Çünkü 6 kişilik bir aileler, bir aile konsepti var, bir dede var, bir anneanne var, bir anne var, baba var, çocuk var. Çocuğa bunları da verebilmemiz gerekiyor. Yani çocukları bazı şeyleri küçükken öğretmemiz gerekiyor.
Hı hı. Doğru.
O yüzden hem ruhları açısından hem sağlıkları açısından sağlıklı oyuncaklar yapmak istedik ve bugünlere geldik. Yaklaşık 8 yılımız bunlarla geçti.
8 yıl uzun da bir süre.
8 yıl oldu. Uzun bir süre, evet.
İlgi nasıl?
İlgi çok güzel.
Özellikle çocukların ilgisi nasıl?
Şimdi fabrikasyon bir ürün olmadığı için mağazalarda bulamıyorlar.
Hı hı.
Sadece internet sitemizde ve özel birkaç yılda 2 kere fuara katılıyoruz. Orada satıyoruz. Çünkü çok kısıtlı sayıda üretim yapabiliyoruz. Bir bebek yaklaşık 2-2,5 gün sürüyor. Bu kadar az üretilen...
Uzun da bir süre yani 2-2,5 gün sadece bir bebek için.
Tabii, tabii, tabii. Yani bir bebek 36 ayrı parçadan oluşuyor.
Hı hı.
O nedenle az üretildiği için kendilerine hediye olarak sunulduğunda çok özel, farklı karşılıyorlar. Hatta gelen fotoğrafları da sitemize koymaya çalışıyoruz. Farklı bir hediye alternatifi, sağlıklı, gönül rahatlığıyla ve biz yapıyoruz. Yani %100 Türk malı, kendi ülkemizin, kendi ev kadınlarımızın ortaya çıkardığı bir ürün.
Hı hı.
O yüzden onlar için çalışmaya devam ediyoruz.
Peki sizinle birlikte çalışan ev hanımların neler söylüyorlar?
Onlar başta çok şaşkınlardı. Yani çünkü çok küçük küçük parçalar yapıyorlar. Yani şu kadar şu kadar ayakkabılar. Yani ayakkabılara baktığınızda şu kadar. Yani bu ne olacak? Şu kadar şu kadar.
Hı hı.
Eller bu kadar. İşte şu kadar burun yapıyorlar. Tek tek. Dedim bittiğinde çok güzel olacak. Tabii aylar geçti. Bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Modeller oturdu. Onlar da mutlular. Onlar da kendi çocuklarına yapıyorlar.
Hı hı. Peki Elif'le Kerem memnunlar mı bebeklerden?
Hep beraber. Şimdi Kerem'in oyuncağı ablası. Onun için dünya ablası ama Elif tabii ki farkında. Elif her gün bir tanesini alıp eve çıkarıyor. <laughs> Atölyemiz evimize yakın.
Hı hı.
O her gün bir tanesini alıyor ve atölyemde gidip çalışacağım diyor. Genelde günün çoğu vaktini orada geçiriyor artık, daha bilinçli. Yaşı da 3,5 olduğu için daha her şeyi anlayarak. Kendi artık şeyleri doldurmaya başladı. Bunların içine biz boncuk silikon dediğimiz bir elyaf maddesi dolduruyoruz. Artık kendi dolduruyor. Yavaş yavaş artık bu da herhalde kardeşim giysin gibi <laughs> onlara kalacak.
O da. Peki siz şimdi KOSGEB desteğiyle bu projeyi başlattınız.
Evet, evet.
Şimdi bizi izleyen ve sizin gibi kadın girişimcilere neler önerirsiniz? Pes etmek istediğiniz noktalar oldu mu?
Ben her akşam pes ettim. Her akşam pes ettim. Her sabah bugün ne yapacağım diye başladım. Birincisi aile desteği çok önemli.
Hı hı.
Çünkü maddi manevi pek çok şeyi işinize sunmanız gerekiyor. Gerektiğinde bankadan kredi çekmeniz gerekiyor, borçlanmanız gerekiyor, gece uyumamanız gerekiyor. Hatalı kesimle ürün gelebiliyor, elinize siparişi yetiştiremeyebiliyorsunuz. Bu nedenle aile desteği çok önemli.
Hı hı.
Eskiden bilgiye ulaşmak çok zordu. Bir şeyleri öğrenebilmek çok zordu. İnternet bu anlamda çok faydalı. Gerçekten artık girişimci diye yani birkaç kelimeyi arattırdıkları zaman binlerce bilgiye ulaşabilirler. KOSGEB eskiden 3 yılda 4 yılda bir bazı projeler açıyordu. Artık 6 ayda bir, 3 ayda bir projeler açıyor.
Ha, daha sıklaştı.
Tabii devlet bu yönde çok büyük gelişmelere imza attı.
Hı hı.
Çok harika projeler var. Şehirde 2 tane KOSGEB binası varken o zaman şu anda hemen hemen her ilçede KOSGEB büroları açılmış durumda. Pek çok uzman var, gidip bilgi alabilirler. Belki yapmak istedikleri şeyin yanlış olduğunu bile orada öğrenebiliyorlar.
Hı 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 hı.
Belki çok daha ileri düşünmeleri, geniş düşünmeleri gerektiğini öğrenebiliyorlar. Çok güzel eğitimler var. O yüzden KOSGEB'e gitsinler. Ben faydalandım, başka insanların da faydalanacağı inanıyorum. Evde oturmak, beklemek çözüm değil.
Doğru.
Yani acaba ile beklemek, bir yere gidip danışmak, olacağını ve olmayacağını anlamak, bunun kararını tabii ki siz vereceksiniz. O yüzden evden çıkmakta fayda var bence.
Hı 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 hı. Peki çok teşekkür ediyoruz Çiğdem Hanım yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Sonrasında tekrar birlikte olacağız.